Dolaşım sistemi, kalp, kan ve kan damarlarının rolünü hep birlikte inceleyelim. Nabzınızı kontrol etmek için işaret ve orta parmağınızın uçlarını bileğinizin üzerine koyun. Nabzınızı hissedin ve on beş saniye boyunca atışları sayın. Ardından, bu sayıyı dört ile çarparak kalbinizin bir dakikada kaç kez attığını hesaplayın. İnsanda dolaşım sisteminin görevleri, vücuda kan, oksijen ve besin maddelerini taşımaktır. Üç ana kısıma sahiptir: kalp, kan damarları ve kan. Kalp, kanı gövde içinde hareket ettiren bir pompa görevi görür. Genellikle kan damarları içinde bulunan özel bir sıvıdır. Dört ana bileşene sahiptir: alyuvarlar, akyuvarlar, trombositler ve plazma. Kanımızın dört ana bileşeni vardır: alyuvarlar, oksijen, besin ve atıkları taşır. Akyuvarlar, hastalıklarla savaşır ve vücudu enfeksiyondan korur. Trombositler, yaralanma bölgesinde toplanır ve pıhtılaşma sürecine yardım eder. Plazma, içinde diğer bileşenlerin yüzdüğü saman renginde sıvı. Kan damarları, kanı vücudumuzun her tarafına taşıyan borular veya kanallardır. Üç tür kan damarı vardır: toplar damarlar, atar damarlar ve kılcal damarlar. Her biri farklı boyut ve yapıya sahiptir. Üç tür kan damarına daha yakından bakalım. Atar damar, üçü arasında en kalın duvara sahip olanıdır, bu sayede kalbin yarattığı yüksek basınca dayanabilir. Kılcal damar, sahip olduğu en ince duvarlar sayesinde, oksijen ve şeker gibi maddeler bu duvarlardan kanımıza veya ters yönde geçebilir. Toplar damar, atar damardan daha az kaslıdır ve oldukça esnektir. Bu nedenle kan, düşük basınçla içinde hareket eder. Ayrıca kanın sadece bir yöne gitmesini sağlayan özel bir kapakçığa sahiptir. Atar damar, kanı kalpten dışarı taşır. Kılcal damar, kan ve dokular arasında madde alışverişini sağlar. Toplar damar, kanı kalbe doğru geri taşır.